Gebze Teknik Üniversitesi öğrencileri organik atıklardan biyogaz üreten sistem geliştirdi. Çevre dostu enerjinin depolanmasını da sağladılar aynı zamanda. Öğrenciler kendilerine Teknofest'te birincilik ödülü getiren projelerinin ev tipi kullanıma dönüşmesini hedefliyor.
Gıda artık ve atıklarını kullandılar. Ürettikleri kompostu bakterilere besin olarak verdiler. Gebze Teknik Üniversitesi öğrencileri organik atıklardan biyogaz üreten sistem kurdu.
Patates kabuğu, yumurta kabuğu, yumurta kartonu mesela bu gibi atıklardan biyogaz üretiyoruz. Bu biyogazı da üreten aslında metan bakterileri. Organik ev atıklarından çıkan sızıntı suyu bu bakteriler besin olarak kullanıyor ve biyogaz üretiyorlar.
9 üniversite öğrencisi geliştirdikleri prototiple üretimin devamlılığını da sağladı.
Atıkları bu kovanın içerisinde yaklaşık bir ayda kompost dediğimiz çamur haline alıyor. Bu çamur bir sıvı çıkartıyor. Bakteriler de bu sızıntı suyu kullanarak oranın içerisinde gazı üretiyor. Biz bu sıvıyı da anaerobik reaktöre hortumlar yardımıyla alıyoruz.
Çalışmaları 2024 Teknofest'te birincilik ödülü aldı.
Farklı disiplinlerde çalışan öğrenciler evlerdeki organik atıkları gaza dönüştüren kapalı bir sistem geliştirdi ve 2024 Teknofest ödülünü aldılar. Şimdiki hedefleri ise bu sistemin endüstriyel bir tasarıma dönüşmesi ve tüm evlerde aktif bir şekilde kullanılması.
Cihazın ev tipi kullanıma dönüşmesi için çalışmaları devam ediyor.
Her evde kullanılabileceğini düşünmek, yayılabileceğini düşünmek çok güzel hissettiriyor.
Öğrenciler çevre dostu projelerinin seri üretime geçirilmesi için destek bekliyor.